Evet arkadaşlar, yine Yol Kaçan'a hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi her zaten motor şu anda çalışıyor. Soğuk aylarda dediğim gibi çalıştırsanız yani motorlar iyi olur. Evet, şimdi bu motorun zincir yağlama bir kişi arkadaşımız yazmış, kardeşimiz, yani zincir yağlamayı da gösterseydim falan. Şimdi burası zaten o bakın yağ dediğim yağ, bakın motorun MC yani 4C çok bir sağlam bir yağ, yani zincir yağı yani. Şu da motorun yağını mağını değiştirmek için ağızlık yani. Bundan da alabilirsiniz yani motorunuzun yağını. Şu zaten fırça dediğim gibi bakın şunun burası çıkıyor. Gördüğünüz gibi bir dakika şunu çıkaralım. Heh. Bu ucundaki aparat yani tam detaylı yerler. Yani şu tam zincir yani tam gözüne görünmeyecek yerler. Şimdi üstünde de var. Bununla sıkarsanız dağıtır o. Yoksa bu da var. Evet, şimdi arkadaşımızın biri dedi bu zincir temizleme olsun ya zinciri yağına çekmemiz için nasıl? Bakın şimdik. Yani tekeri döndürmenize gerek yok. İşlem şu. Vitese taktınız. Mal vites 1'de gidiyor bakın şu an. Yani teker dönsün de. Bununla mesela zinciriniz eğer pisliyse, tamam mı? Bunu bak bu şekilde yaparsanız zincir temizlenir. Şu tarafı da zaten tam detay, yani şurayı yandan tam detaylı temizlik yani. Şu an tabi yapmıyorum çünkü zincirimiz temiz. Bu şekilde yapabiliyorsunuz yani. Yani bunun maliyetinde bir şey de yok. Evet, şimdi de spreye gelelim. Sprey de bakın bu şekil. Şu an az bir şey yapacağım çünkü yağlı zincir. Aha bu yani bu onun şu anda yeter. Yani bu kolay yani. Şimdi dersiniz ki ey ben biliyorum. Bakın şu an ben bunu yani bilenlere atmıyorum. Bilmeyen arkadaşlarımız var yani, olabilir yani. Onun için atıyorum yani ben bunu. Yere şey dersiniz. Yeter zaten bu kadar çalıştı. Bakın ses sustu mu? <laughs> Onların sesi belli oldu. Bu iş bununki de aynı şekil. Gördüğünüz gibi aynı yağlı zaten. Gördüğünüz gibi zaten parlıyor mu parlamıyor mu bilmiyorum. İşlem yani bununki de aynı şekilde yani. Bunu da vites 1'e takıyorsunuz. Aynı işlem yani. Zinciri temizlerseniz zinciri o fırçana yarayacaksanız aynı şekilde yani. İster o az önce sprey sıktım, ister o uzunu takabilirsiniz, ister de o benim sıktığım gibi sıkabilirsiniz. Ha, bu da boşaldı.
Yani kış aylarında bakın motor şu anda ılık. Yani şu anda yola gitmeye hazır yani eğer icabında bir yere falan giderseniz. Bak ikisi de aynı şekilde. Yani dediğim gibi şunların yani maliyetinde yani fazla bir şey yoktur yani. Tabii ben şu an kaça aldım ben de yani şu an aklımda yoktur. Çünkü Neon 1'den geldi bunlar. Zaten şu zaten dışarıda 5 6 kağıt. Ya bilemediniz arkadaşlar 10 kağıt daha şunun ikisi. İkisi bir yani 10 kağıt. Hadi daha şansın adı 20 olsun. Çünkü şu an zaten bir şey alanacağı kalmamış. Ama yani motorunuzun yağınızı mağını yani temizlersiniz. Yani zaten bakın şunun içinde zaten bu Honda'nın takım şeyleri var. Anahtarlar var her ikisinde de. Onu söylüyorum. Aha. Aha bu şunlar zaten başka bir şey. Aa bakın şu anahtarla zaten bununla orayı sökebiliyorsunuz. Aa bakın gördüğünüz gibi. Bakın direkt girdi. 10 14 anahtarı. 12 14. Yani dediğim gibi orası bu yani Yamaha'nınkini yani sökebilirsiniz ama Honda'nınkini sökemezsiniz. Yani şimdilik yani bu kadar. Daha yani varsa dediğim gibi yani atabilirsiniz yani yorumlara. Çünkü yorumlara da bakıyorum zaten. Yorumlara da cevap veriyorum. Bakın bunun debriyaj halatı gördüğünüz gibi dıştan. Honda'nınki pardon Yamaha'nınki içten. Yağ yerini görüyorsunuz yani yağ kontrol etmek için çok arada. Ben bu yönden bu Hyundai'yi bu yönden burasını sevmedim. Yamaha'nınki ne güzel içeride. Yağ kısmı yani pardon dışarıda. Aha yani direkt yanında yani bakabilirsiniz. Bakın bunun da halatı gördüğünüz gibi içten. Yani her iki model zaten ikisi de zaten Japon malı. Gördüğünüz gibi. İki model yani bir farklı. Ama Yamaha yağ bakmak için yani çok güzel yere koymuş aparatını. Honda'nınki ta arada. Tamam normalde zaten yağlara zaten normalde sık sık bakımıyor da ama her bindikçe yani bakılması lazım tekerlere. Motorun yani şöyle bir önce şöyle bir sağına şöyle bir soluna şöyle döneceksiniz yani. Tekerine vuracaksınız hatta inme var mı yok mu? Teker de dediğim Anlas'ın tekeri güzel. Yani takmak isteyen arkadaşlarımız takabilir. Gördüğünüz gibi Anlas 2'ye 75 18 inç zaten ön teker. Arka teker de 90'a 90 18 ama şeyde epey de 100 100 100 yani 100 100 gösteriyor. Neyse şimdilik bu kadar. Sağlıcakla kalın.